Diyorum. Çeçen yarışmasına geçiyoruz. Hay Allah. <clears throat> Uzun yayla havası çarptı galiba. Çeçen yarışması için arkadaşlarımızı ben davet etmek istiyorum. Siz hazırsanız arkadaşlar. Üç çiftimiz hazır burada bekliyorlar. Yine sizin alkışlarınıza bakacağız. Yine elimizden geldiğince objektif davranmaya çalışacağız. Bakalım şimdi bu yarışmada ipi göğüsleyen kim olacak? İlk çiftimiz kocaman alkışlarınızla geliyor. Halil İbrahim Keten ve Janet Özgür. Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci çiftimiz geliyor. Cihat Yeşilyurt ve Şeyma Aslan. Üçüncü çiftimiz geliyor. Ünsal Yaldız, Ayhan Yaldız. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İddialı mısınız? Evet, bir yarışma olduğunda mutlaka iddialı olmak lazım, doğrudur. Sevgili Halil İbrahim. Ünsal Yaldız ve Ayhan Yaldız'ı göremedim. Geldiler. Evet. Alkışlarınızla efendim. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sahneye gelen arkadaşlarımızdan medeni cesaretlerinden ötürü yürekten teşekkür ediyorum. Gerek kahve yarışmasında gerek çeçen yarışmasında sağ olsunlar kırmadılar geldiler. Teşekkür ediyorum arkadaşlar, ben seyircilerimizin huzurlarında çok sağ olun, var olun. Evet, şimdi efendim sevgili Halil İbrahim Keten ve sevgili Janet Özgür. Eğer hazırsanız sahneye alıyoruz sizi. Müzik kaç dakika sürecek? Güzel bir soru. Bilmem. <laughs> Kaç dakika sürecek? Takriben yani sen yap, çaktırmadan keseriz. <laughs> Seni o zaman böyle sahneye alalım. Evet, başlıyoruz. Alkışlarınızla efendim. Janet. Akbarca. Akbarca.
Hadi Marja!